Hayat keçilere güzel valla. Yemek buldun ye, kaya buldun tırman, sataşan olursa da tekmeyi bas. Hadi gidelim. Ye yavrum ye, ye ki büyü. <laughs> Sütüm ekşidi diye efkarlanma. Biraz sabredersen şahane peynir olur. <laughs> Cefakar anam hep ne derdi bilir misin? Ummadık buz parçası baş yararmış. Gün doğmadan neler doğar. Hayat keçilere güzel valla. Yemek buldun ye, kaya buldun tırman, sataşan olursa da tekmeyi bas.